Ha. Uyudun sanmıştım ama telefonla konuşuyordun. Bir sıkıntı yoktur inşallah.
Yok.
Hemen yanında. Çay içer misin? Sana da çay koyayım. Peki aç mısın? Annem hiçbir şey yemedi dedi. Sana bir şeyler hazırlayabilirim.
Yok yok, sağ ol. Ama çay iyi olur.
Tamam. Otur. Bak. Bence bunlara bir şans vermelisin. Annemin üzümlü kurabiyeleri. Çok iyiler. Babam hala cenaze işleriyle uğraşıyor. Yarın öğle namazından sonra defnedeceğiz. Sen nasılsın peki? Yani iyi değilsin tabii belli.
<clears throat> Yani <clears throat> tabii haliyle iyi karşılamadı aile. Ama onları da anlıyorum. Karşılıklı bir şok geçiriyoruz.
İnan bana çok üzüldüm ben bu duruma. Yani yıllardır varlığını bile bilmediğin babanı buluyorsun ve bulduğun anda kaybediyorsun. Kim bilir nasıl sarsılmışsındır.
Şaşkınım. Ömrüm boyunca da şaşkın kalacağım.
Gülizar, sen gelmeden önce Mehmet abi bu konu hakkında konuşmuştu benimle.
Hı.
Belki bilmek istersin.
İsterim. Ne dedi?
Her gün seni düşündüğünü söyledi. Seni hep sofrasında görmek istemiş, buraya getirmek istemiş ama bir türlü cesaret edememiş. Ölümün gücüne sığınıp çağırdım onu buraya dedi. Doğabilecek karışıklıklara karşı seni korumamı istedi benden.
Koruyabilecek misin peki?
Tabii ki. Ben babana söz verdim. Mehmet abi benim ikinci babam gibiydi.
Tasmasız köpek gibi aç gibi yaladım yuttum hepsini. Çöplükten geldim sanacak adam.
Kıyafetimiz için kusura bakmayın lütfen, apar topar geldik.
Hiç önemi yok kızım, hiç önemi yok. Mineciğim bak arkadaşların geldi, Aslı geldi.
Aslı.
Bir 5 dakika olsun seni görsünler değil mi kızım?
Anneciğim, duyar duymaz hemen geldik. Nasılsın?
Çok kötüyüm.
Başın sağ olsun Mineciğim.
Ya çocuklar ne iyi ettiniz de geldiniz vallahi ya.
Abi ne oldu böyle birdenbire? Babamlar iyiye gidiyor demişti her şey.
Şöyle ki aslında iyiye falan gitmiyordu da biz moral olsun diye öyle söylüyorduk dışarıya herkese.
Anladım abi.
Çocuklar bakın ne diyeceğim. Siz hadi Mine'nin odasına çıkın. Ben bir şeyler hazırlatayım size göndereyim. Tamam, birazcık ilgilenin, kafası dağılsın.
Tamam Tuğrul abi. Biz zaten bu gece buradayız, değil mi?
Aynen öyle.
Seni yalnız bırakmayacağız. Hadi gel tatlım, hadi bir hadi.
Yiyecek içecek bir şeyler yollayın yukarıya Muazzez Hanım. Çıkmasınlar da oradan dışarıya. Çünkü duaları duydukça ağlamaya başlıyor Mine tekrar.
Ağlayacak tabii Tuğrul Bey. Bu gece ağlamayacak da ne zaman ağlayacak bu kız, babası öldü.
Ağlamakla kalsa yine eskisi gibi krizler geçirirse siz uğraşacaksınız ama bu sefer.
Sabahtan beri yollardasın. Yemek saatinde de masaya buyur edilmedin. Hadi ye.
Fasulye yıkılıyor yalnız.
Annem güzel yemek yapar. Gülizar, İzmir'de nasıl bir hayatın var senin? Biraz bahsetsene, neler yaparsın?
Ben şeyle yaşıyordum. Ben Suzan annemle yaşıyorum. Suzan annem beni büyüttü. Annemin çok iyi arkadaşı. Ben kendim şahsen müzikle ilgileniyorum. Liseden sonra kendimi tamamen müzik çalışmalarıma verdim. Suzan annem de müzisyen zaten. Onun dışında şan dersi alıyorum. Küçük klipler çekiyorum. Konservatuvara girmedim çünkü eğitimine hiç inanmıyorum.
Baba.
Aa, burada mıydın sen? Nerelerdesin ya? Saatlerdir seni arattırıyor babaannen. Ah, ah. Senin ne işin var burada?
Ben yolladım baba. Evin hali duman malum. Bir ton kargaşa çıktı. Mine de pek hoş karşılamadı durumu. Dedim burada kafasını dinler.
Ben bir otel bulayım. Yarın sabah da otobüse dönerim.
Otur oturduğun yerde, otur. O haydutların arasına göndermem ben seni.
Otur, otur.
Ha, Hayriye Hanım, kız Gülizar burada, bizim evde.
Ah, çok şükür, çok şükür. Vallahi ödüm koptu Veysel, kaçtı gitti sandım. Sen şu kızı getir benim gözümün önüne. İlgilenemedim çocukla. Meraktan öldüm vallahi.
Yok yok, merak etme sen. Şimdi o bu akşam bizim evde, burada bizim misafirimiz olsun. Ben yarın getiririm bunu, konuşursunuz.
Bir yere salma kızı.
Yok yok yok, salmam ben onu bir yerlere, hiç merak etme. Salar mıyım hiç?
Hadi iyi geceler.
Hayırlı geceler.
Ben gerçekten kimseye rahatsızlık vermek istemiyorum.
Zemzem hazırladım senin odanı.
Hı hı.
Tamam, o zaman git yat dinlen biraz, hadi. Bir de ya kızım böyle daha şey bir kıyafetin yoksa daha normal. Söyle bana, ben sana alırım çarşıdan yarın.
Normal kıyafet nedir anlamıyorum. Ne demeye çalıştığınızı.
Tamam, tamam. Tamam baba. Gülizar, hadi sen yoruldun, yat dinlen biraz. Hadi. Keyfine bak. İyi geceler.
İyi geceler.
Bir şeye ihtiyacın olursa seslenirsin. Baba, ne diyorsun haydut maydut?
He.
Neyin içinden geliyor bu kız?
Berbat, berbat. Neyse anlatırım ben sana sonra. Oğlum bak, bu kızın hayatı kurtulursa burada kurtulur. Ya etrafı meymenetsiz, hayırsız bir sürü insan da dolu. Neyse hadi ben de geçeyim yatayım. Yarın sabahın köründe kalkacağız cenaze için. Ha, aman diyeyim oğlum. Sen ailenin bu işlerine hiç karışma, tamam mı? Ya hele Mine ile. Bu kız yüzünden sakın aranın açılmasına izin verme. Bu işleri bana bırak, ben hallederim. Sen uzak dur.
Tamam.
Anladın mı?
Tamam.
Tamam. Hadi koçum. İyi geceler.
İyi geceler.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.